Önünde de bir eylem yapmak istemişlerdi. Daha doğrusu hem Ankara'da hem İstanbul'da hem Türkiye'nin çeşitli yerlerinde yaygın eylemlerle öğretmenlik meslek kanununun iptal edilmesi gerektiğini, hatta önümüzdeki günlerde yapılması planlanan o kariyer sınavının da iptal edilmesi gerektiğini söyleyerek seslerini duyurmaya çalışmışlardı. Öğretmenlerin eylemiyle ilgili gelişmeleri ilerleyen dakikalarda yine sizlerle paylaşmaya çalışacağız ama gördüğünüz görüntüler her zaman olduğu gibi bir anayasal hakkın, yasalardan kaynaklanan hakkın engellenmesi eylemidir. Polis orada hukuksuzca ve kanunsuzca anayasal haklarını kullanmaya çalışan meslek örgütlerinin temsilcilerine engel olmuştur. Hatta öylesine sayılarda polis yığılmış ki oraya öğretmenlerden ya da sendikacılardan daha kalabalık gelmişler ve orada bir hakkın engellenmesini sağlamaya çalışıyorlar. Aynı şekilde basın mensuplarının da görevlerini yapmasını engellemeye çalışıyorlar. Türkiye'nin dört bir yanında hemen her gün meslek örgütleri ya da toplumun değişik kesimlerinden insanlar anayasadan ve yasalardan kaynaklanan haklarını kullanıyorlar ve kullanmak için de ellerinden geleni yapıyorlar. Ama devlet onların o hakkını kullanmasını engelliyor. Devlet suç işliyor. Açıkça buradan itham ediyorum. Orada İçişleri Bakanlığı'nın ya da Ankara Emniyet Müdürlüğü'nün emriyle şu polis gücünü yığanlar, o polisler öğretmenleri ya da sendikacıları koruyacağı yerde, basın mensuplarının görevlerini yapmasına yardımcı olacağı yerde onları itip kakarak suç işlemektedir. Buradan açıkça suç duyurusunda bulunuyorum. Yapmayın, etmeyin. Demokratik toplumlarda bu görüntülere yer yoktur. Eğer bu görüntülere yer var diyorsanız, eğer bu görüntüler meşru diyorsanız bu toplumun ya da bu devletin demokratik bir toplum ya da devlet olduğu iddiasından da vazgeçeceksiniz. İki tercihiniz var. Demokrasi, insanların söz söyleme hakkı, protesto etme hakkı, bir şeyleri kınama hakkı ya da her ne pahasına olursa olsun insanların seslerini kısmak. Birincisinde demokrasi, ikincisinde faşizm. İki şık var. Arada bir şık yok. Dolayısıyla bu hakka saygılı olması gerekiyor devletin. Yine biz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden canlı yayındayken bir sıcak gelişme daha oldu. O da siyasette önemli bir çıkıştı.